Namaste, Om. Bugün on üçüncü kavram Sanskrit Yoga Vedanta Sözlük'ten takip ettiğimiz kitabımızdan mantra kavramındayız. M harfinde mantra çok merak edilen, genellikle de e, çoğunluğun da aşina olduğu bir kavram. Mantra iki kök sesten oluşuyor, kelimeden oluşuyor. Manas ve tra. Manas, zihin, e, düşünme, aldığınız verileri bir araya getirerek organize eden, bunları bir kavrama dönüştüren enstrümanın yetinin adı. Biz zihin diye çeviriyoruz ama düşünme, aynı şekilde dediğim gibi malumatı veri malumatını alıp bir araya getirme, hafızadan veriyi çağırma işlevlerini yapan enstrümanın ismi zihin, manas. Tra, araç, vesile, enstrüman yine gibi çevirebilirsiniz. Dolayısıyla manastra beraber olduğunda mantra bir araç, bir enstrüman ki sayesinde sizin zihniniz, bu biraz önce anlattığımız e, manas denilen e, melekeniz, yetiniz daha dengeli, dalgasız, kontrol altında bir hale gelebilsin. Dolayısıyla biz bunları mantra dediğimizde ses titreşimleri olarak biliyoruz. Kastettiği belli ses titreşimleriyle bunları, ki ses titreşimlerini bir araç olarak kullanarak zihninizi daha özgür, daha dengeli, daha kontrol altında veya daha dingin bir hale getirmeniz. Herhangi bir ses sahip olduğu titreşimle içerisindeki zihniniz üzerinde böyle bir fonksiyon gösteriyorsa bunun adı mantra. Bununla birlikte ses dediğimiz şeyi ve dolayısıyla titreşim dediğimiz şeyi iyi anlamak gerekiyor. Tüm madde, tüm yaratılış, varoluş içerisinde her şey sadece bir titreşim, öyle bakarsanız. Daha ince ayar frekanstan daha kaba boyutta titreşim veya frekansa. Ve ses titreşimin en net hali, ifadesi zaten hava üzerinde olan titreşimlerin kulağınıza gelmesi, kulağın sonra e, bu sinyalleri beyne göndererek beynin okuması. Dolayısıyla çevremizde her madde, her şey titreşiyor. Siz sadece bu titreşimlerin, bu maddenin yapısında olan titreşimlerin bazılarını kulak frekansınız duyabildiği için tanımlayabiliyorsunuz. Bazılarını ise kulak frekansınız o titreşim boyutunda hassas olmadığı için Tanımlayamıyorsunuz ya da ses üzerinden konuşursak duyamıyorsunuz. Ama bu o şeylerin titreşimi yok demek değil. Siz duyamıyorsunuz diye bir şeylerin titreşimi var, bir şeylerin titreşimi yok ya da bir şeylerin sesi var, bir şeylerin sesi yok değil. Böyle bakarsanız eğer her şey titreşimse her şeyin sesi var. Her şeyin sesi varsa mesele sizin kulak kapasiteniz hangi ses boyutlarına duyabilecek kadar açık veya hangi ses boyutlarını duyamayacak kadar kapalı. Ve yaratılış teorisine göre Samkhya felsefesi ve sonrasında gelen diğer e, yoga ve öğretisi kardeşlerinin anlattığı yaratılış teorisine göre önce sessizlik vardı, ses yoktu. Titreşim, madde dediğimiz şeyin birbirine çarpmasıyla olur ama çarpmak için ikiye ihtiyacınız var. Bir şey bir şeye çarpacak ve bunun sonucunda titreşim ortaya çıkacak. Eğer bir şey bir şeye çarpmıyorsa bu durumda titreşim nesnel olarak tanımlanamaz ve bu ses yok demek ve bu sessizlik demek. Sessizlik dolayısıyla ikinin olmadığı yerde mevcut olan hal idi. Böyle başlıyorlar anlatmaya. Ve daha sonra bu ikinin olmadığı yerde sessizliğin içinden bir nevi parçalanmasıyla diyelim o tekin birbirine çarpamayanın sessizliğin içinden çarpmadan bir ses çıkartması. Bunu çakra konusunda anahata diye konuştuk. Kalp çakrasına verilen isim. Çarpmadan çıkan ses demek. Anahata çarpmamak. Titreşmeden, yani bir şey bir şeye vurmadan bir ses çıkartabiliyorsanız bu maddeye ait bir ses olamaz. Metaforik konuşuyoruz elbette şu anda. Bu durumda önce bir sessizlik, sessizliğin içinden çarpmadan bir şey, bir şeye bir ses çıktı. Anahata, ben ki buradaydı. Hatırlayın, çakra konusunda konuşmuştuk. Ben dediğinizde kalbinizi gösterdiğiniz bu merkez özel bir yerde. Ve bu ortaya çıkan sessizlikten çıkan, çarpmadan tezahür etmiş ses, tüm geri kalan seslerin tohumu olarak sonra kademe kademe daha soyut, ince, duyulması bu anlamda frekans olarak yükseklikten daha aşağıya doğru kabalaşarak inmeye başladı. Sanskrit dilindeki Sanskrit harfler ve alfabe bu anlamda öylesine seçilmiş sesler ve harfler değildir. Aksine der ki her ses bu yaratılışın ilk sessizliğinden sonra sesin daha kaba formlarına, titreşimine doğru inişiyle ortaya çıkışının bir nevi temsili veya a, sembolik olarak ifadesidir.
Böyle baktığınız zaman kendiniz de aslında bir sesin, yani sessizlikten ilk bağımsız ortaya çıkan sesi herkes kendisi de keşfedebilir. Ki bütün alfabeler de tesadüfi değil, keşfetmiştir. Her alfabe A sesiyle başlar. A verdiğiniz ses hiçbir yere çarpmadan içinizde çıkartabildiğiniz ilk sestir. Bir bebeğe ses ver dediğinizde, ki bebek ses ver demenize gerek kalmadan kendisi kendini ben diye ifade etmek istediği anda ilk yaptığı ağlama, ağlamadaki ilk çıkan ses de böyle bir haykırış veya bağırışın ilk sesi A sesiyle gelir. Deneyebilirsiniz kendi kendinize ama A sesi bedeninizin içinde hiçbir yer bir yere çarpmadan böyle tek bir sütun gibi çıkartabildiğiniz ilk ses. Bu yüzden de alfabeler A'la başlar ee, ve denir ki yaratılışın ilk sessizliği ve sonra ortaya çıkışıyla A, sonra devamında sesli harflerle bu daha derin Sanskrit alfabeyi açıklamaya geçiyor ama E, I, U vesaire süre gelişi e, ifade eden, sonra birbirine vurarak temasla çıkan sessiz harfler M, P, B, M gibi. Tekrarlıyorum, sesi öylesine kabul edemeyiz. Bir şey bir şeye vuruyorsa ve neresi nereye vuruyorsa ona bağlı farklı bir titreşim yaratıyor. Bedenimizde, bedenimizle beraber baktığınız zaman nesneler üzerinde de. Bu anlamda da mantra bu seslerin bedende yarattığı ve yaratılışın yine bu aşamasına bağlı, arkasındaki sofistikasyona ve anlamına bağlı, evrimine bağlı diyelim, farklı boyutlardaki titreşimlerin bir araya belli özel kombinasyonlarla getirilmesiyle ortaya çıkan e, kapsüller, anahtarlar ve bununla birlikte aslında siz bir titreşim varsa burada talep eden belli bir şeyi ona panzehir veya anahtar kilit ilişkisinde eş bir titreşim sunabilirseniz o zaman burada farklı bir uyum ya da cevap bulabilirsiniz. Bu niyetle de anlamdan bağımsız şu an anlattığım her şeyi fark ettiyseniz sadece ses ve titreşimden bahsediyorum. A, M, P, M gibi seslerin hepsinin kendine ait olan özel değerleri. Ve bunun üzerine derin bir bilim var aktardığı mantra veya nada, ses yogası veya mantra biliminin. Dolayısıyla saf sesin titreşiminden ve saf sesin özel bu titreşiminin kendine özelliğine, denklemi ve dengesiyle, matematiğiyle, kombinasyonlarıyla bunun üzerine zamanında Keşifler bulmuş olan insanların aktardıklarıyla konuşursak, siz diyelim ki midenizle ilgili bir problem varsa, bir hastalık, bu mide ve çevresinde belli titreşimin artık homojen ve harmonide uyumlu e, gerçekleşmediğini söyler. O zaman siz buna karşıt, biraz önce dediğim gibi bir anahtar kilit ilişkisinde ses titreşimi sunabilirseniz midenizdeki bu problemi iyileştirip dönüştürebilirsiniz. Veya göğsünüzde olan bir problem varsa ya da zihninizde olan bir fikir varsa, ağzınızda alıştığınız bir söz varsa, her şey titreşimse, gerek midede ortaya çıkmış olan bir hastalıktan, gerek zihinde türemiş olan bir kıskançlıktan ya da ağzınızda alıştığınız bir sözden fark etmez. Her biriyle siz nasıl titreşim dalgaları yaratıyorsanız, karşıtında onlara bağlı farklı dönüşümler istiyorsanız da onlara bağlı farklı titreşim dalgalarıyla da onlar üzerinde etki tepki veya anahtar kilit ilişkisi şeklinde değişiklikler yaratabilirsiniz. Mantra bilimi temelde mantığını buradan alıyor. Dolayısıyla mide titreşimine bağlı başka bir titreşim sesi keşfedebilirseniz ki bu sizin o zaman bu rahatsızlığınız üzerinden dönüşüm sağlar. Ya da boğaz ve ifade üzerinden bir farklı titreşimdeyseniz bunun üzerine denkleyecekle farklı bir hale gelebilirsiniz. Eğer algınız bireysel ve kısıtlı ve sadece kendi iyiliğinizi düşünüyorsa söyleyeceğiniz bazı titreşimler ve seslerle algınızı sadece kendinizden ziyade çevrenizde farklı canlıların da yaşam hakkı olduğunu anlayacak şekilde genişletebilirsiniz. Bunu da talep eden ve sunan ses titreşimleri var. Böyle baktığınızda güzel ve doğru kullanımıyla her şey ki eğer titreşimse, ses ki titreşimin en saf hali ise, sesin bu özelliğini kullanarak kendi üzerinizde ve çevrenizde şifa ve dönüşüm sağlayabilirsiniz. Nitekim bilmeden kendimiz bunu aslında hayatımızda bunu farkındalıkla bilmeden, kullanmadan yine de yapıyoruz. Ağrınız olduğu zaman, bir yeriniz, canınız çok acıdığı zaman inliyorsunuz. İnlediğiniz zaman bir anlamlı söz söylemiyorsunuz. Bedende bir titreşim yaratıyorsunuz. Hmm gibi mesela. Hmm gibi. Ya da acınız olduğunda nefes sesiyle beraber A sesini veriyorsunuz. Ah gibi. Bunları eğer incelerseniz bunların hiçbiri tesadüfi değil. Beden kendi içerisindeki titreşim matematiği ve dengesiyle şu an günümüzde Birçok insan da bunu doğallığında, kendiliğinde zaten biliyor ve söylüyor. Ama bunun üzerine daha derin bir araştırma yapmaya başlarsanız, buradan bu keşfi bulduktan sonra o zaman mantra dediğimiz daha derin, farklı keşiflere, daha soyut, daha hassas ses titreşimlerine algınızı, kulağınızı bir nevi akort etmek gibi, nasıl müzik enstrümanlarını akort ediyorsunuz, doğru sesleri veriyorlar ya da müzik çalışanlar kulaklarını özellikle iyice çalıştırıyorlar, kulak açmak denilen bütün sesleri iyi duyabilmek için. Siz de benzer şekilde içsel ve dışsal daha fazla ses duyabilecek kapasitede titreşiminizi açabilir ve tekrarladığınız titreşimlere bağlı da sözel ve sözel olan her şey zihinselden alır kökünü, kendi iç titreşiminizi de ona bağlı değiştirebilirsiniz. Bu mantıkla çok ilginç ama bence heyecan verici, herkesin de bir sesi var. Eğer duyabilseniz, gözlerinizi kulaklarınızı kapatıp çok iyi dinleyerek her bedenden gelen bir ses var. Konuşmadıklarında, konuştuklarını kastetmiyorum. Beden durduğu anda bir titreşim ve bir dalgayla bir ses yaratıyor aslında, titreşim yaratıyor içinde bütün atomlarıyla beraber. Bunu duyabilirseniz, duyabilecek kadar hassas olursanız bir yaprağın sesini duyabilirsiniz. Söylediklerim doğaüstü garip şeyler değil, tamamen fizik kuralıyla konuşuyorum. Ee, bir ağacın sesini duyabilirsiniz. Gökyüzünün gelen titreşiminden yağmur, güneş nasıl bir havaya sahip olacağına dair sesini duyduğunuz için fikrini alabilirsiniz. Nitekim her birimiz birbirimizin sesini duyabildiğimiz ölçüde, görsel ve nesnelden kastetmiyorum, gerçek titreşim anlamında kastediyorum. Sesini duyabildiğimiz ölçüde birbirimizi anlıyoruz. Duyamadığımız ölçüde dışsal anlam içeren sözler veriyormuşuz gibi görünse de içsel titreşimlerimize eğer birbirimizin uyumlu ve akortta değilsek konuşuyoruz ama anlaşamıyoruz. Bu anlamda bu mantıkla mantra bilimi sesi kullanarak kişinin içsel titreşimini ve dışsal titreşimini daha uyumlu bir arada e, ve hassas olabilecek şekilde bu kulakta akort etme arayışı, aracı olaraksa sesi, dolayısıyla titreşimin en saf halini, madde üzerinde titreşimin en saf hali olarak sesi kullanarak. Mantra düzenli ve belli bir ses titreşimini kendinize bir nevi o titreşime iyice akort etmek için, iyice kendinizi o titreşimle eş salınıma yerleştirmek için düzenli sürekli tekrarlarsanız bir sesi, mesela sadece A, A, A sesi de diyebilirsiniz, M, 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 M sesi de diyebilirsiniz. Ya da Herhangi birisi. Bir insanın ismini söylediğinizde de isminden bağımsız, diyelim ki ismim Damla olduğu için örnek, Damla, bu sesi de verdiğinizde titreşim D, V, M, L, A sesleri, bununla da başka bir titreşim yaratıyorsunuz. Eğer, örnek verdim, bunun gibi daha içerisinde anlamı ve titreşim bütünü belli bir şeye hizmet eden bir sesi seçer ve onu sürekli ve sürekli ve sürekli tekrarlarsanız buna japa Sanskrit ismiyle veriyoruz. Türkçe'ye çevirirseniz zikir diye çevirebilirsiniz belki kullanım içerisinde, ama kastettiği şey tekrarlı bir titreşimle mevcut olan kendi titreşimini o titreşimle uyumlu haline hale getirmeye çalışma. Enstrümanı akort etmek gibi. Ne kadar daha hassas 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 akort yaparsanız o kadar aynı titreşimle siz de o nesneye dair salınır olmaya başlıyorsunuz. Bu nedenle uygulamalardan bir yöntem ve tekniktir. Niyet neydi? En başta konuşmayı hatırlarsak zihindi. Zihin üzerinde kontrol, denge ve sükunet sağlamak için ses ve saf ses titreşimlerini kullanarak o titreşime zihni uyumlamak. Böylece japa siz tekrarladıkça, yani bir mantra veya bir ses titreşimini sürekli ağzınızda, dilinizde, sonra sadece belki dilinizde değil zihninizde tekrarlamaya bağlı daha çok onunla eş frekansa gelirsiniz. Bunu bilinçli yapıyorsunuz belki uygulama olarak, yapmıyorsanız da hepimiz hayatımızda bilinçsizce de olsa yapıyoruz. Ya birilerinin ismini tekrarlıyoruz zihnimizde, ya bazı nesneleri tekrarlıyoruz dilimizde ya da yine zihnimizde. Ve o titreşimlere bağlı da kendi titreşimimizi farkında olmadan ya da belki sonra farkında olarak bir eş frekansa getiriyoruz. Sürekli para para derseniz para titreşimiyle eş bir frekansa gelirsiniz. Sürekli Ayşe, Mehmet vesaire bir isim titreşimi derseniz onunla eş bir titreşime gelirsiniz. Onun neyse titreşimi. Ya da başka işte kullanılan bu kitaplarda, öğretilerde, başka yerlerde farklı hizmeten sunulan titreşimleri tekrarlarsanız o zaman onlarla eş bir frekans. Sadece her şey matematik. Ses de matematiğin bu madde aleminin arkasındaki denklemdeki ilişkileri belirleyen bu denklem, denge matematiğin bir aracı olarak. Japa, düzenli tekrar bir sesi ve bir titreşimi de hedefi ve niyeti bu.
Siz hedef ve niyetle dışsal böyle duyduğunuz bir şeye hizmet eden bir ses kullanabilmekle birlikte aynı zamanda hiçbir şey söylemeseniz dahi, hiç kimseyi düşünmeseniz dahi ya da hiçbir şeyi her anda ama denir ki bir mantra japa, yani bir ses titreşiminin zikrindesiniz. O da nefesinizin sesi. Nefes de aslında bakarsanız her an, her alış ve verişinizde bir titreşim yaratıyor. Aldığınızda çıkan bu ses, verdiğinizde çıkan bu ses. İyice bakarsanız bu sesi sadece gözlerinizi kapayarak alış sesinde sanki S harfine benzer bir ses, veriş sesinde de ki H harfinin özelliğidir. H saf nefesin sesidir gibi bir ses çıkıyor. Dolayısıyla her nefes alışverişiniz aynı zamanda buna acapa capa diyor yoga öğretisi, zikirsiz zikir. Bir yandan da sözsüz ama bir söz içeride, sessiz bir ses. Nefes almak, nefes vermenin ta kendisi de. Ee, ve Sanskrit dilinde en azından nefes verişin sesi. Ham diye gelen, belki kelimelere dökerseniz heyame, ham diye gelen şey, e, bunu ahamkarayı anlatırken söylemiştik. Ben demektir. Benliği temsil eder. Nefes alışta gelen şey, yaşamı verense sesiyle gibi gelen S ki bu yaratılışın seslerine göre aşağıdan gelen sestir. Aşağıdan yukarı çekilen bir sestir. S daha anlam olarak ben olmayanı temsil eder. Ben olmayan dışarıda. Hamsa yukarıdan aşağıya, sesi aşağıdan yukarıya, hariciyet, biri ise dahiliyet. Dolayısıyla her nefes alışverişinizde so bir nevi, ham dediğinizde e, ben ve ben olmayan ikisi de aslında aynı anda hep beraber ve bir diye bir titreşim ifade etmiş oluyorsunuz da denilebilir. Kendiniz her nefes alışverişinizde belki yukarıdan aşağıya, belki aşağıdan yukarıya, belki dahilinizde, belki haricinizde ayrımda görünen her şeyin ama beraber akış ve bir aradalıkta olduğunu hatırlatıyorsunuz. Duyabilirsek. Eğer kendimizi veya nefesi veya tüm bu ses ve titreşimlerin alt metninde, arka planında aktardığı bilgeliği. Mantra ve ses bu anlamda Bize titreşim, benliğimiz ve benliğin haricindeki geri kalan ne varsa arasında yine uyum için bir araç. Ve zihin bu uyuma odaklandığında, bu uyumla eş frekansta salınmaya başladığında o zaman denir ki artık ayrım, aracılık ihtiyacı kalmayan bir şekilde her şey beraber bütünlükte, sessizliğe doğru, sesten, biraz önce konuştuğumuz sessizliğe doğru artık geri gidiş veya um, yolculuk başlamıştır. Mantra bu şekilde. Teşekkür ederim. Yarın <laughs> ilginç, büyük e, duyulan bir kavram, iddialı ama nirvana kavramını konuşacağız. Ne demek? Görüşmek üzere. Om Namaste.